Zihninizi en çok meşgul eden aile sohbetlerinin en önemli konusu L G S. Artık çok yakında. Anne baba olarak çocuğunuzun geleceği ile ilgili kaygı duymanızdan ve onun için en iyisini istemenizden daha doğal bir şey yok. Ancak unutmamalısınız ki sınava yaklaşılan günler çocuğunuzun da kaygısının yükseldiği dönemlerdir. Performansı olumsuz etkileyen kaygıdan kurtulmak için sadece çocuklara değil, ailelere de görev düşmektedir. Peki L G S'ye günler kala anne baba olarak neler yapmalıyız veya neleri yapmamalıyız? Sınava günler kala çocuğunuzun bugüne kadarki çabasını takdir edip yaptığı olumlu davranışlara odaklanarak motivasyonunun ve kendine olan güveninin artmasını sağlayabilirsiniz. Çocuğunuzu sadece kendisiyle karşılaştırmalısınız, başka çocuklarla değil. Yani önceki başarısı, önceki davranış biçimleriyle şimdiki durumunu karşılaştırmak daha olumlu sonuç verecektir. Eğer çocuğunuzun gerçekten çalıştığını görebiliyorsanız, senin ne kadar emek harcadığını görüyorum. Hiçbir emek karşılıksız kalmaz demek yeterli olacaktır. Birçok öğrenci sınavı kazanamama durumunda anne ve babalarının kendilerine olan sevgisini kaybedeceklerini düşünmektedirler. Her koşulda ve sonuçta onların yanında olduğumuzu hissettirmeliyiz. Unutmayın, sınavlar sadece birer fırsattır ve hayatta fırsatlar hiç bitmez. Her ailede zaman zaman tartışma ve çekişmeler olmaktadır. Olağan tartışmalar sağlıklı iletişimin de göstergesidir. Ancak tartışmaların huzuru bozacak düzeye gelmemesine özen gösterin. Sınavlar öğrencinin kişiliğini değil bilgisini ölçer. Sınava birkaç gün kala eleştiri içerikli cümlelerden kaçınmalısınız. Sınava hazırlık sürecinde çocuğunuzun gerekli olan çabayı göstermediğini düşünüyorsanız, bu durumla ilgili eleştirilerinizi artık sınav sonrasına ertelemeniz gerekmektedir. Duygular bulaşıcıdır. Sizin doğal ve rahat tavrınız çocuğunuza yansıyacaktır. Heyecanlanma, heyecanlanacak bir şey yok gibi cümleler çocuğunuzu rahatlatmak yerine tam tersine heyecanlanmasına neden olabilir. Bu nedenle sınav akşamı ve sabahını günlük yaşam koşullarınızı değiştirmeden olabildiğince her zamanki gibi geçirmeniz yararlı olacaktır. Sınav günü çocuğunuzu gönderirken süreci fazla uzatmayın. Fazla konuşmak, nasihat vermek yerine içten bir şekilde sarılmak daha çok işe yarayacaktır.
Sınava bir gün kala yakın çevredeki birçok kişi, özellikle aile büyükleri, akrabalar iyi niyetle öğrencilere başarı dilemek amacıyla telefon etme gereksinimi duymaktadır. Ancak iyi niyetle yapılan bu girişim genelde sınava girecek öğrencide ne yazık ki negatif bir etki yaratarak kaygı düzeyini arttırır. Bu nedenle bu tür telefonlara çocuğunuz yerine siz cevap verin. Beslenme ve uyku konusunda rutinin dışına çıkmayın. Sınavdan önceki gün ya da sınav sabahında normalde tüketmediği gıdaları tüketmesi konusunda çocuğunuza ısrarcı olmayın. Aksi halde sınav kaygısı ile birleşince mide bulantısına sebep olabilir. Uyku konusunda önceki düzeninden daha erken yatmaya zorlamayın. Rutinler çocuğunuzun sakin kalmasına yardımcı olur. Sınav günü giyeceği kıyafetleri ve gerekli evrakları bir gün önceden hazırlamasına yardımcı olun. Bir gün önceden hazırlaması, sınav sabahı yaşanacak zaman kaybı ve karmaşayı önler. Sınavını tamamlayıp yanınıza gelen çocuğunuza ilk sorunuz, sorular nasıldı, sınav nasıldı, zor muydu olmasın. Ortaokuldan liseye geçmiş ve bir adım daha büyümüş bir çocuk var karşınızda. Tüm yıl boyunca verdiği emek için ona teşekkür edin. Konuşmak isterse konuşabilirsiniz. Eğer sınav hakkında konuşmak istemiyorsa ısrarcı olmayın. En önemlisi sonuç ne olursa olsun buraya kadar geldiği için onu tebrik edin. Alkışlayın ve sarılmayı unutmayın. Alanya Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.